Kırmızı kan hücreleri öldüğünde içlerindeki demir tekrardan kırmızı kan hücrelerinde kullanılabilmesi amacıyla kemik iliğine geri döner. Kemik iliğine bu kırmızı kan hücreleri geri döndürülür. Peki zaman bağlaçlayan cümle present, temel cümlede present ya da future olur ama genelleme kokusu aldığımız arkadaşlar present, en çok da simple present'a, simple present pasif şekli arkadaşlar. Peki kemik iliğine geri döndürülüyor. Ne için? Yeni kırmızı kan hücrelerinde tekrardan kullanılması için, için anlamlı infinitive pasif şekliyle arkadaşlar. To be used doğru cevap. Bir sonraki sorumuzdayız. Brezilyalı bilim adamları Kaliforniya'nın üzüm bağlarını tehdit eden bir parazitin genetik şifresini çözdüler, kırdılar. Arkadaşlar Brezilya bilim adamları bir parazitin genetik şifresini kırdılar derken haber verme ekiminde present perfect, hangi parazitin Kaliforniya'da üzüm bağlarında ciddi bir tehdit oluşturan. Burası arkadaşlar şu an geçici bir yorumuyla present continuous. Bir sonraki sorumuzdayız. Bazı biyologlar halen daha arkadaşlar halen daha otomatikman present'tır. Hocam simple present olabilir, present perfect olabilir ama present perfect still yardımcı ifadeden sonra burada kullanılır arkadaşlar. Dolayısıyla Denizli'ye gider. Peki bazı biyologlar bu doğadan bir şeylerin diş macununa bir katkı olarak değerli olabileceğini, değerli olma noktasında kendisini kanıtlayabileceğine bazı biyologlar halen daha ne yapıyor? İnanıyor. Peki arkadaşlar ilk kısım simple present. Burada doğadan bir şeylerin faydalı olabileceği arkadaşlar genel bilgi olasılık noktasında modal üzerinden simple present. Peki %50 olasılıkla may, might, can, could kullanılır arkadaşlar. Ardından fiilin hali simple present olarak yorumlanıyor. Bir sonraki sorumuzdayız. Arkadaşlar herhangi bir zor, yorucu egzersize girişmeden önce before arkadaşlar ardından cümle gelirse zaman bağlayıcıdır. Ardından isim zamir gerund noun clause geliyorsa edattır. Edattan sonra mesela derste derken in the lesson, dersten önce derken before the lesson, dersten sonra derken after the lesson. Before ve after hem cümleyle kullanılabiliyor bağlaç olarak hem de isimle kullanılabiliyor edat olarak. Ve edattan sonra gerund gelir arkadaşlar. Adana, Ceyhan ve Denizli gitti. Before'da önce olan kısım arkadaşlar before'un bulunduğu kısım değildir, harici kısımdır. Dolayısıyla before'un bulunduğu kısımda daha önceki yapısı kullanılmaz. Direkt tek bir taraftan arkadaşlar before kısmından Edirne doğru cevap diyebiliyoruz. Peki zor yorucu bir egzersize girişmeden başlamadan önce kişi kasların ısınmasına müsaade etmek, bunu mümkün kılmak adına sakin bir tempoyla arkadaşlar egzersiz yapmalıdır. Yapmasına fayda vardır. Burada da tavsiye söz konusu arkadaşlar. Şu artı fiilin hali doğru cevap. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar.
A vitamini eksikliği çocukluk dönemindeki körlüğün önemli bir sebebi idi. Geçmişteki alışkanlık arkadaşlar. Simple past used to artı fiilin birinci eşdeğeri, birinci hali arkadaşlar. Geçmişte alışkanlık yapısıdır ve simple past eşdeğeri bir yapıdır. Evet, A vitamini eksikliği arkadaşlar çocukluk dönemi körlüğün temel bir sebebiydi. Geçmişte böyleydi arkadaşlar. Geçmişteki alışkanlık durum yapısı used to artı fiilin birinci hali. Ama bu durum artık geçerli değil. Artık böyle değil. Arkadaşlar daha önceki sorularda söyledim. No longer artık anlamına gelir. But'la birlikte kullanıldığında eskiden öyleydi ama artık öyle değil. Eskiden anlamında simple past veya geçmişteki alışkanlık durum yapısı used to artı fiilin hali. Burada da arkadaşlar artık öyleydi. Burası ise present kullanımı olacak. Peki simple past'ta simple present ama bunu mümkün kılan eskiden öyleydi. Eskiden öyleydi ama artık öyle değil. Buradaki ama artık yapısının bulunduğu kısım present, öncesi ise arkadaşlar simple past ya da simple past eşdeğeri geçmişteki alışkanlık noktasında used to artı fiilin hali. Bir sonraki sorumuzdayız. Bir deniz altında sizi yıpratan şey herkesin kendisi dışındaki herkese tam olarak güvenmek zorunda olduğu küçük bir takımın bir parçası olmanın acımasız, bitmek durmak bilmeyen bir sorumluluğudur. Arkadaşlar ilk kısım edattan sonra gerund, otomatikman potada Adana, Ceyhan ve Edirne var. Edirne'de arkadaşlar gereksiz bir zorunluluk yapısı var. Diğer şıklarda olmayan. Peki Adana mı yoksa Ceyhan mı noktasında arkadaşlar? Have artı fiil bulunduğu kısmı öbür taraftan daha önce olduğunu vurgular. Böyle bir vurgu yoksa zaten geri plana düşer. Diğer tarafta herkesin kendisi dışındaki herkese güven duymak zorunda olduğu geneldeki simple present arkadaşlar zorunluluk üzerinden. Peki bir sonraki hastalığı engellemek için sağlıklı insanlara ilaç vermek. Evet, gerund özne arkadaşlar. Daha önce de ileri sürüldü. Yani böyle bir yöntem fikir olarak öne sürüldü. Daha önce arkadaşlar cümlenin sonundaysa şu an öncesi present perfect'tir. İlk kısımda gerund özne ilaç vermek, giving drugs. Ama hiçbir zaman büyük ölçekte, geniş ölçekte denenmedi. Peki bir sonraki sorumuz arkadaşlar. Ümit verici bir şekilde bilim ihmal edilen genç bir bireyin beynine verilen fiziksel zararın kanıtını bilim ne kadar çok sağlayabilirse İlk etapta bu ihmali engellemeye o kadar çok para aktarılacak. Arkadaşlar, ilk boşluktan sonra cümle, ikinci boşluktan sonra da cümle. Dolayısıyla potaya hemen varsa the yapısı girer arkadaşlar. Peki bilim ne kadar çok kanıt sağlayabilirse bu alana o kadar çok para aktarılacak. The yapısı en çok kullanılan şekilde the more the more yapısı arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz. Kan kılcal damarlar ağına girdiğinde arkadaşlar oldukça yüksek bir basınç altındadır. Arkadaşlar, oldukça noktasına rather, yüksek basınçta burada rather high pressure. Peki dolayısıyla da bir miktar plazma damarların dışına ve dokuların içine zorlanır. Peki arkadaşlar, ilk kısımda yüksek basınç, oldukça yüksek basınç altındadır. Eksi bir durum. Dolayısıyla bir miktar plazma bu kılcal damarların dışına zorlanır derken de burası sonuç kısmı arkadaşlar A4'ten so. Bir sonraki sorumuz arkadaşlar, bu dilimin son sorusu. Japon araştırmacılar domates suyunun sigarayla bağlantılı bir akciğer rahatsızlığı olan amfizemi engelleyebileceğini söyledi. Arkadaşlar, araştırmacılar bilim adamları olduğunda ya simple present ya da present perfect oluyor arkadaşlar. Söyledi noktasında present perfect daha çok potaya girer. Peki burada arkadaşlar bilim adamlarının söylediği şey bilimsel bilgi olarak genel itibariyle yorumlanır. Dolayısıyla past perfect değil de olasılık noktasında arkadaşlar o modal üzerinden %50 olasılıkta ne kullanıyorduk? May, might, can, could. Ardından fiilin hali simple present'tır. Japon araştırmacılar şunu söyledi derken o present perfect. İkinci kısımda Japon araştırmacıların söylediği bilimsel bilgide olasılık noktası üzerinden simple present.